Herkese merhaba arkadaşlar. Elimizde Redmi Note 9S var. Bunun ekran görüntüsü nasıl çekilir ve kaç yöntemi var onu göstereceğim size. İlk önce telefonumuzu açıyoruz. Şöyle Redmi Note 9S. Birinci yöntem şöyle 3 parmakla aşağı indiriyoruz. Ekran görüntüsü çekiyor. Şöyle birinci yöntem. İkinci yöntem ise perdeyi aşağı indiriyoruz. Şurada screenshot var. Ekran görüntüsü çekiyor. Ekran görüntüsü al diye. Üçüncü yöntem ise şöyle ses kısma açma kapama. Birincisi 3 parmak, ikincisi perdeyi aşağı indirip, üçüncüsü ise ses kısmı açma kapama tuşuna basıp ekran görüntüsü çekiliyor.